Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle derin bir yolculuğa çıkacağız. İnancın, umudun ve insan ruhunun derinliklerine inecek, hayatınıza dokunacak 10 dini filmi keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü bu filmler sadece birer hikaye değil, aynı zamanda kalplerimize ve ruhlarımıza açılan kapılar olacak. Bu filmler, tarihin ve inancın tokuştuğu noktalarda geçen destansı hikayeleri ele alıyor. Büyük peygamberlerin hayatlarını, mucizeleri ve fedakarlıkları gözler önüne seriyor. Sizleri de bu yolculuğa davet ediyorum. Unutmayın, her film birer tohum gibidir. Kalbinizin bereketli topraklarına düşecek ve belki de yepyeni bir anlayışın filizlenmesine vesile olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu film, sadece bir adamın hikayesi değil, insanlığın günahlarıyla sınanan bir peygamberin destansı mücadelesidir. Musa'nın azmi ve Tanrı'nın kudreti, bu filmde epik bir şekilde bir araya geliyor. Özgürlük ve inanç için verilen mücadeleye tanık olun. Roma'nın ihtişamı ve zulmü altında, bir adamın intikam arayışı onu beklenmedik bir kurtuluşa götürecek. Chapter 4. Bu film, Musa'nın hikayesini büyüleyici bir animasyonla canlandırarak her yaştan izleyiciye ilham veriyor. Chapter 5. Nuh'un gemisi sadece bir gemi değil, aynı zamanda insanlığın yeniden doğuşunun ve umudun simgesidir. Chapter 6. Bu film, günümüzde inancı sorgulayanlara karşı cesur bir duruş sergiliyor. Gerçekten Tanrı öldü mü? Chapter 7. Cennet gerçek mi? Heaven is for real. Küçük bir çocuğun masum gözlerinden cennete bir bakış. Bu film, ölümden sonraki yaşam hakkındaki düşüncelerinizi derinden sarsacak. Chapter 8. Acıların ardından, The Shack. Kaybetmenin ve affetmenin evrensel diliyle Tanrı ile yüzleşen bir adamın dokunaklı hikayesi. Chapter 9. Dirilişin Şahitleri, Risen. İsa'nın dirilişi sadece bir inanç meselesi mi? Bu film, olaylara farklı bir perspektiften bakmamızı sağlıyor. Chapter 10. Kutsal Doğuş The Nativity Story. İsa'nın doğumunun masumiyetini ve sadeliğini anlatan bu film, kalplerinize huzur ve umut dolduracak.
Ve işte geldik yolculuğumuzun sonuna. Umarım bu filmler sizlere ilham vermiş ve manevi dünyanızı zenginleştirmiştir. Unutmayın, her film birer fener gibi yolumuzu aydınlatabilir. Bu filmlerden hangisi sizi en çok etkiledi? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşın. Belki de bu filmler sayesinde yeni bir tartışma başlatabilir, İnanç ve insanlık üzerine daha derin düşüncelere dalabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni ve ilham verici videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.